Bugün Diyarbakır sokaklarını e, gezdik, insanlara mikrofon uzattık. Tabii çoğu konuşmak istemedi. Birkaç değerli arkadaşımız sorduğumuz sorulara yanıt verdiler. E, kameramanda değerli bir Zaza gönüllüsü arkadaşım var. Mikrofonda her zamanki gibi ya da her zaman olacak gibi ben olacağım. E, elimizden geldiğince Diyarbakır'da insanlara şunu uzatacağız mikrofonu ve soracağız. Zazalar, e, Zaza halkı, Diyarbakır'ın sorunları e, ve insanların şunu da sorun. Şu hak, konu hakkında da biz e, Diyarbakır halkının düşüncelerini öğrenmek istiyoruz dedikleri konuda çekimleri yapacağız. Bizi takip edin, izlemeye e, unutmayın. E, çekimlerimiz sürecek. Elimizden geldiğince bu konuyla ilgili, bu konularla ilgili çekimler yapacağız.
Kürdüm gere e, ana dilimi konuşan ama Türkçe konuşuyorum. Bana göre Türkçe yabancı bir dildir.
Şu olmalı mı? Şimdi e, bizim olduğumuz, örneğin bir e, Kürdün olduğu bölgede eğitim dili olarak Türkçe ve e, Kürtçe, Zaza'nın olduğu bölgede Zazaca ve Türkçe şeklinde yayın yapılmalı mı?
Tabii herkes hani herkes özgürdür.
Dersler bu şekilde olmalı mı?
Tabii herkes özgürdür. Herkesin bir dili vardır. Herkes hani ben Kürtçe anlarım, o Zazaca anlar gere yani olması lazım tabii abi.
Şimdi sen bu konuda fikrin T R T Zazaca.
Olsun abi. T R T Kü'de vardı idi.
Abi olsun.
İngilizce vardı o da Zaza da o da.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim bir dakika bak abi. Abi ben şahsen Zazayım abi, Zazaca bilmiyorum. Ee, Zaza kursu açılırsa abi bizim için daha iyi olur abi. En azından karşı tarafı ne demek istediğini abi anlarız biz.
Abi kaç milyon yani Zaza var burada, kaç milyon Kürt var burada yani çoğuna sorsan doğru düzgün Zazaca bilmez mesela arkadaşımız. Hani şahsen ben de çok Kürtçe bilmiyorum.
Ben bilmiyorum abi.
Gere nedir ben ana dilim değil mi? Gere anam gibi dilimi özüm gibi kadar bileydim ama bil- bilemiyorum ben.
Evde Zazaca konuşulmadığı için mi bilmiyorsun, sen mi öğrenmedin?
Abi konuşuyorlar abi, anlamıyorum abi, o yüzden bir bilgim yok. O yüzden mesela bir kursları falan açılsa abi en azından bilgimiz olur abi. Az çok öğrenmiş oluruz. Nenemiz olsun dedemiz olsun abi nasıl konuşacağımızı biliriz abi. Ama şu an her bir şey dediklerinde biz Türkçe cevap veriyoruz abi.
He.
Biz anlamıyoruz onları.
Bizim atalarımız hepsi Kürtçe konuşuyor, Zazaca konuşuyor. Biz de istiyoruz ki biz de Kürtçe öğrenelim, biz de güzel güzel Kürtçe konuşalım ama hani bu sistem buna engel oluyor vallahi.
Şunu diyebilir miyiz? Her dil halkıyla güzeldir.
Tabii her ilde halkıyla güzeldir. Mesela Ermenistan vardır. Onlar kendi dilice konuşuyor, Arapça olsun.
Da şimdi kendisine e, mikrofonu uzatıyoruz. E, Zaza mısın?
Zazayım ama ben bugüne kadar Zaza olduğumu yeni öğrendim. Niçin yeni öğrendim? Mesela bizim ana dillerimiz, baba dillerimiz hep Zazaca konuşuyor. Mesela Zazaca bilir ama biz bilmiyoruz. Niye bilmiyoruz? E biz bugüne kadar onlara bakıyoruz mesela öğrenmek istiyor falan filan ama öğrenemiyor. Niye öğrenemiyor? Mesela bir e, kanal Zaza kanalı olsun veya T R T Zaza olsun, böyle bir şeyler çıksan mesela altında veya Türkçesi bir şey siyasa en azından biz oraya bakar kendimizi öğrenebiliriz. Bilmezse bile oraya bakar yani onları, onların dediklerini, onların dediklerini kendimize aklımıza kaydedebiliriz ve Zaza öğrenebiliriz.
T R T Zazaca olmalı.
Olmalı. Ne için olmalı? Bu kadar genç kardeşlerimiz var, genç abilerimiz var. Hepsini öğrenme hakkıdır.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yanımızda genç arkadaşlarımız var. Ee, kendilerine şu soruyu yönelteceğiz. Ee, bu topraklarda İngiliz halkı yok ama T R T World diye devletin açtığı bir kanal var. Zaza halkı var ama T R T Zazaca yok, olmalı mı olmamalı mı? Mikrofonu arkadaşımıza uzatıyoruz. T R T Zazaca olmalı mı?
Abi şahsen nasıl T R T Kürdi varsa yani T R T o kadar dil var yani biz de bu topraklarda yaşıyoruz. Gere T R T Zaza da olması lazım yani şahsen ben bir Kürt olmama rağmen hani T R T Zaza'nın olması lazım. Hani herkes kendi dilini öğrenmesi lazım yani. Mesela ben Kürdüm yani hiçbir okulda hani bir Kürtçe bir dil ya da bir şey öğretmiyorlar bize.
Zazaca ve Kürtçe ana dilde eğitim dili olmalı.
Tabii olmalı.